Bugün sizlerle birlikte bu kadim kentin en görkemli yapılarından biri olan Milas Athena Tapınağı'nı, kentin kalbi niteliğindeki Agora'yı ve Heraklia'nın koruyucu tanrıçası Athena'ya adamış Athena Latmia kutsal alanını keşfedeceğiz. Eğer hazırsanız tarih ve mitolojiyle iç içe bir yolculuğa çıkıyoruz. Haydi gel Muğla'yı gezelim başlıyor. Şu anda Herakleia Antik Kenti'nin en dikkat çeken yapılarından biri olan Athena Tapınağı'ndayız. Burası kentin baş tanrıçası Athena'ya adanmış kutsal bir tapınak. Tapınak Helenistik döneme yani M.Ö. 3. yüzyılda tarihleniyor ve Dor yüzeyinde inşa edilmiş. Ön cephesinde iki sütunun yer aldığı Temium in Antis planına sahip. En dikkat çeken özelliklerinden birisi ise Selle ve Pronaos bölümlerinin neredeyse eşit büyüklükte olması. Burası önceden Agora'nın pazar yeriydi bulunduğumuz bu bölge. Şu anda günümüzde de yerel halk tarafından tezgahlar açılmış şekilde görüyoruz. Halen daha günümüzde de pazar özelliğini taşıyor bu alan.
Herkül burada yaşamış eskiden. Onun için Herakleia kalmış ismi. Karya, Roma, Bizans yaşamış. Sonra bizim dedelerimiz gelmiş.
Bafa Gölü'nün suları binlerce yıldır tarihin sessiz tanıklığını yapıyor. Anadolu'nun batısında stratejik bir savunma noktası olarak inşa edilen Göl Kalesi'ni görüyorsunuz şu anda hemen arkamda.
Bafa Gölü'nün sularına bakarken gölün içinde yükselen bu gizemli kaleye dikkat çekmemek mümkün değil. Zamanla direnen bu yapı sanki geçmişten günümüze bir mesaj taşıyor. Burası kimileri için bir gözetleme noktası, kimileri içinse gölün ortasında bir sığınak. Şu anda Herakleia Antik Kenti'nin mistik atmosferinde efsanelerle örülü bir noktadayız. Endymion kutsal alanı burası. Burası yalnızca taşların ve yapıların değil, aynı zamanda binlerce yıldır anlatıla gelen bir aşkın izlerini taşıyor. Endymion, Latmos Dağı'nın yakışıklı çobanı. Her gece ay tanrıçası Selene'nin ışığında huzur bulan ve ölümsüz uykusuyla sonsuz aşka kavuşan bir genç adam. Bafa Gölü'nün sakin sularında yankılanan tarih binlerce yıldır burada yaşamış medeniyetlerin izlerini taşıyor. Herakleia Antik Kenti'nden Athena Tapınağı'na, Agora'dan Göl Kalesi'ne kadar keşfettiğimiz her yapı geçmişin bize bıraktığı değerli miraslardan biri. Gel Muğla'yı Gezelim programı olarak bugün sizlere Bafa Gölü'nün kıyısına tarihi bir yolculuğa çıkardık. Ama bu sadece bir başlangıç. Muğla'nın dört bir yanında keşfedilmeyi bekleyen daha nice güzellikler var. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.